Evet, kayıt sesini duyduktan sonra hemen başlıyoruz. Yanımızda kendisine güvenen iki tane genç, yakışıklı, birbirinden karizmatik yarışmacı var. Bu yarışmacılar üçte üç yaparız diyor. Yapamazsak valizimizi çuvalımızı alır Kahramanmaraş sınırlarına çıkar, Papua Yeni Gine'ye kadar gideriz diyorlar. O derece yani. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim.
Tanıyalım sizi.
Ben Muhammed, Ticaret Meslek Lisesi'nde okuyorum. Pınarbaşı'nda oturuyorum. on sekiz yaşındayım.
Kaça gidiyorsun?
Lise üç.
Lise üç.
Aynen.
Evet. Büyüyünce ne olacaksın Muhammed?
Allah izin verirse şöyle bir polis falan, emniyet amirliği falan olursak.
İnş, İnşallah. Olursak diye bir şey yok. Her şey senin elinde.
Tabii.
Çalışırsan olur, çalışmazsan olmaz. Olmaz. Sen
Tolga Aksu, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğrencisiyim.
kaçıncı sınıf?
Bir.
Birinci sınıf, daha yenisin. Dersler nasıl?
Çok şükür.
İyi mi?
Gayet.
Gayet iyi. Peki ziraat derken hani bunun bölümleri var. Bitki.
Toprak, bitki, bahçe, ben toprakçıyım.
Sen toprakçısın. Evet. Neler öğrendin mesela? Hani bire başladın. Ne, ne öğrettiler size?
Başlangıç olarak lisedeki konuların genel bir tekrarı yapıldı.
Evet.
Bunun üzerine duruldu. Fizik temelleri falan, kimya üzerine duruldu işte. Daha bölüm derslerine pek geçtiğimi söylenemez. İki tane bölüm dersi aldık. Botanik üzerine. Onda da bitkileri falan tanıdık vesaire vesaire.
Vesaire diyorsun. Hayırlısı olsun. Bir önce şurada bitki satılıyordu. O bitki hakkında neler söyleyeceksin?
Hmm, ne söyleyeceğim? Vallahi tıpın bulamadığı bazı şeyleri hani atadan, dededen, neneden, nineden bir şeyler öğrenin de bakın diyorlar ama ben pek fazla yanlısı değilim. Hani her şeyin bir bilimsel açıklaması olmalı.
Tabii mutlaka bilimsel yaklaşmak lazım diyoruz. Gayet güzel. Peki, peki, peki. Kahramanmaraş'ta günler nasıl geçiyor?
Günler nasıl geçiyor? Ya genellikle kuzenimle geziyoruz.
Evet, kuzensiniz.
Ya pes falan atıyoruz. <laughs> Geziyoruz. Genelde yani rakip olarak yani iyi bir şey.
Okul okul dışında bunlarla uğraşıyoruz diyoruz.
Evet, bilardo falan.
Evet. Sosyal aktivite olarak anca bunlar var. Yapacak bir şey yok Kahramanmaraş'ta.
Yapacak bir şey yok Kahramanmaraş.
Katılıyorum size. Şimdi birbirinden zor üç tane soru soracağız. Bilirseniz iki kilo mercimek, bir kilo çay şekeri vereceğiz.
Bizden kurtulduk.
Bak kurtuldunuz, eve çay şekeri, mercimek falan götüreceksiniz. Bilemezseniz de Allah muhafaza Papua Yeni Gine sahillerine kadar artık gideceksiniz. Evet. Hangisini sorsak acaba diye düşünürken şunu soralım. Bakalım bu sorulara nasıl yanıtlar vereceksiniz. Hangi takımlısın?
Galatasaray.
Galatasaray. Nasıl buluyorsun Galatasaray'ın şu andaki gidişatını?
Şu andaki gidişatı on numara. beşte beş maçımızda hiç gol yemedik son beş maçımızda.
Evet.
Allah'ın izniyle Fenerbahçe'yi de devireceğiz.
Evet, bunların gözü zaten Galatasaraylı olarak Fenerbahçe'de, Fenerbahçe'nin gözü Fenerbahçeli olarak Galatasaray'da. Ne olacak bu çekişmenin hali bilmiyorum. Sen Galatasaraylısın.
Galatasaray.
İyi, gayet güzel. İlk sorunuz sporla alakalıymış. Ondan sordum. Sahadaki oyuncu sayısı aynı olan iki spor dalı hangisidir? Rugby, basketbol, çim hokey, futbol, kriket, rugby, kriket, voleybol. Fut, rugby, basketbol.
Şıkları tekrar
Çim hokey futbol, kriket rugby, kriket voleybol. Hangisinin oyuncu sayısı aynıdır?
Aynıdır.
Evet. Rugby basketbol, çim hokey futbol, kriket rugby, kriket voleybol.
Eş bir kere.
Ben diyorum. Rugby derken yani rugby.
Tamam. Rugby.
Evet, rugby ne acaba? Bunu da bilmek lazım tabi. Sorular zor efendim, kolay soru yok biliyorsunuz. Kahramanlar yarışıyor da. İşin ucunda iki kilo mercimek, bir kilo patates var. Yani patatesin kilosu da bayağı bir arttı, onun için veriyoruz yani.
Rugby ne demek?
Rugby de efendim ee, ne demek hakikaten ya rugby? Ha, bayanların futbol oyunu mu? Onun gibi bir şey. Ha, onun gibi bir şey, Amerikan futbolu gibi bir şey.
Rugby, basketbol.
Rugby basketbol diyorsunuz, eminsiniz?
Eminiz.
Evet.
Eminiz. Kimin fikriydi?
İkimizin fikri.
Ha, ortak fikir yani. Hani ikimiz de yanılırsak ikimiz, bilirsek ikimiz diyorsunuz.
İkimiz de yap. Evet.
Arkadaşlar maalesef rugby on beş kişilik takımlar halinde oynanır. Basketbol beşer kişilikti yanlış hatırlamıyorsam. Çim hokey ve futbol olacaktı. Kriket, kriket on bir, rugby yine on beş kişi. Voleybol zaten on iki kişi. Doğru cevap çim hokey futbol olacaktı. İkisi de on bir kişiydi maalesef. İkinci sorunuzu gönderiyorum. Sinema ve tiyatroda bütün biletlerin sat, bütün biletleri satılmış olmak anlamında kullanılan terim hangisidir? Yani bütün biletleri satıldı anlamında kullanılan sözcük. Kapalı gişe, kombine bilet, premier, tur bindirmek. Ne olur bütün biletler satılırsa? Ne oynar bu film? Kapalı gişe, kapalı gişe, kombine bilet, premier, tur bindirmek.
Kapalı gişe.
Kapalı gişe.
Kapalı gişe dediler. Birinci, birinci soruyu bilselerdi gayet iyi olacaktı aslında ama maalesef kapalı gişe doğru. Evet, siz askerliğinizi yapmadınız, bu soruya nasıl yanıt vereceksiniz bilmiyorum. Türk ordusunda da kullanılan bir NATO silahı olan altmış üç piyade tüfeğinin şarjöründe kaç mermi vardır? on iki, sekiz, on beş, yirmi.
Piyade.
Piyade, evet.
on iki.
altmış üç piyade tüfeğinin şarjöründe kaç mermi var? on iki, sekiz, on beş, yirmi. Ne olabilir? Kaç olabilir? Gerçi askerliğini yapanlar da bilmiyor bu soruyu. Denedim birkaç defa. Mesela Dursun hiç bilmiyor. iki diyor. <laughs> Olmaz.
Olmaz.
E zaten yirmi beş diye bir seçenek yok.
Piyadedir bence on iki.
on iki, sekiz, on beş, yirmi.
Ha, on iki, on beş, yirmi, on beş, on beş, yirmi, on iki, on beş, sekiz ile yirmi eledim, on iki, on beş sen seç.
Evet.
Bence on iki ya.
on iki az olur.
Piyade, piyade
Az olur. Doldurduğuna değmez on iki tane. Yani onun yerine silah çek kullan yani. Daha mantıklı.
on beş de olabilir.
Evet.
yirmi de olabilir.
on beş ile yirmi arasında bir şey olması lazım. Siz daha iyi bilirsiniz ama.
yirmi bence.
Evet. Evet. Ne olabilir acaba? Soru zor, söyleyeyim.
İçinde mermi var.
Evet. Kaç mermi vardır?
yirmi tane.
yirmi tane dediniz.
Evet.
Katılıyorum.
Evet, yok sen katılma, sen ters bir şey söyle, tartışma çıksın, reytingler tavan yapsın, yarışmacı bir şey olacak, başına bir şey gelecek şimdi yarışmacının tazminat davası açacaklar bize. yirmi diyorsunuz.
yirmi diyoruz.
Evet, yirmi dediler, son kararınız.
Son karar.
Evet, son kararı dediler, yapacak hiçbir şey bırakmadılar bize. Şu anda ekranları başındaki Özellikle askerliğini yapan bey izleyicilerimiz size katılıyorlar. Çünkü yirmi kesinlikle doğruydu ama pirinci ve mercimeği alabilmek için ilk soruyu da bilseydiniz çok iyi olacaktı. Yapacak bir şey yok. Şimdi sevgililer gününde arkadaşlar bir sevgililer günü mesajı alabilir miyiz sizden?
Sevgililer günü mesajı alabilir miyiz?
Evet. Tüm ala
Alabilir miyiz kuzen? Vallahi şu anda aklıma bir şey gelmiyor ya.
Evet. Sevenlerin sevgililer günü kutlu olsun.
Sevenlerin sevgililer günü kutlu olsun.
Evet. Senin var mı?
Sevgilim yok.
Sevgilimiz olmadığı için.
Sevgili yok mu?
<laughs> Yok.
Sevgili olmadığından.
Yok. Aa, gerçi yokmuş ondan yani. Şimdi olsaydı buraya döktürülürdü nameler işte vesaire vesaire vesaire. Evet, bilirdi değil mi abi?
Evet.
Sen var mı yenge?
Var.
Yengeye bir şey aldın mı sevgililer günü için?
Almadım, alacağım bugün.
Ne alacaksın mesela?
Vallahi ne alalım?
Ya ne bileyim yüz yüzük, altın yüzük değil mi?
Bir, bir, bir yüzük alırız. Ha, gümüş alak.
Ya altın al da en azından yatırım olsun yani gene.
Bütçemiz hani kafi gelmiyor ya.
Ha, bütçe. Peki verirken ne diyeceksin yengeye?
Yengeye hayırlı olsun diyeceğim.
Hayırlı olsun canım, aşkım falan.
Canım şimdi biraz yaşlı ya, şimdi öyle şey
Var mı? Olsun, yaşlı olsun, aşkın yaşı olur mu?
<laughs> olmaz.
Olmaz ha. Senin için aldım aşkım.
Ha, aşkım al, güle güle kullan.
Bu bunca güle güle kullan.
Evet.
Sakın kaybetme.
Etme.
Peki.
Edersen üzülürük.
<laughs> Ederseniz. <laughs> Teşekkür ediyoruz abimize. Evet, yarışmacılarımıza da son var mı ilave etmek istediğim şey arkadaşlar?
Vallahi sadece tek istediğim benim Kahramanmaraş'ta yeni yeni aktivitelerin olması, yani önümüzün açılması. Biz burada hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece bilardo ve PES. Başka hiçbir şey yok yapacak.
Etkinlik, aktivite.
Etkinlik.
Evet, birazcık etkinlik şart. Gerçi e, şu anda biraz hareketlilik var. Yavaş yavaş görüyoruz on iki Şubat etkinlikleri vesaireler. Yavaş yavaş onlar da artacaktır. Evet.
Yetersiz.
Yetersiz olduğu kanısındayım. Ben de katılıyorum kesinlikle arkadaşlara. Birazcık daha böyle bir sosyal mekanlarımızı arttırırsak en azından gençler hani bilardodan ziyade, ne bileyim pesten pustan ziyade ne yaparlar? Giderler biraz daha farklı sosyal etkinliklerle, aktivitelerle uğraşırlar. Belediye başkan adaylarımıza da buradan bu konuda inşallah seçimlerden sonra seçilenler gerekeni yapacaktır diye düşünüyoruz ve umuyoruz. otuz Mart yerel seçimlerde de seçimlere katılan tüm adaylara başarılar diliyoruz. Hayırlısı neyse her zaman için olsun. Evet, Kahramanlar Yarışıyor'dasınız. Aksu T V'desiniz. Kahramanmaraş'ın dünyaya açılan penceresi. Burası Kahramanmaraş ve birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor. E biz de müsaade istiyoruz artık. Geçmiş Sevgililer Günü'nü tekrardan tebrik ediyoruz. Ee, sevgi, sevmek, sevilmek sadece bir güne sığacak bir şey değil. Mümkün mertebe her zaman sevdiğimizi belirtelim. Her zaman ısrarla sevdiğimizi söyleyelim. Yüce Rabbimiz müsaade ederse yeni bir programda görüşmek üzere diyelim. Ve emeği geçen herkese teşekkür edelim. Olur da sonsuzluğun sonunda ulaşacağınız bir sevdanız olursa o sonsuzluğun sonuna ulaşmak hepinizin boynunun borcu olsun diye de ilave edelim efendim. Bizlerden bu haftalıkta bu kadar. Eyvallah.